Evet, bugün sizlerle birlikte benden aşırı istenen bir oyun oynayacağım. Ve bu oyunda davetsiz misafirlerimiz var. Evet, ve onlara iyi şeyler yapmıyoruz. Ama esas sorun onlara iyi bir şey yapmadıktan sonra başlıyor. Evet, onları yok etmekte. Onları saklamalıyız. Oyunu oynamadım ama anladığım kadarıyla böyle bir şey. O halde gelin başlayalım. Bu arada bu videonun da bir misafiri var. Evet, ve işte karşınızda Pembe Sandalye. Evet, kendisi benim ilk oyuncu koltuğum. O olmadan bir milyon abone olamazdım dostlar. Ve bu arada artık ben video çekerken kanala abone olanların ismi burada görünecek. Evet, şu anda abone olanlara teşekkür ederim bu arada. Videoya çıktınız. Ve bugün oynayacağımız oyunun adı Hide the Body, yani bedeni sakla. Evet, şu anda oyunumuza girdik ve vay ne kadar da ne kadar da sakin bir oyuna benziyor. Önce oyunu öğrenmeliyiz bence, evet. Yani bu oyunun ne olduğunu bilmiyorum. Evet, bence oyunu bir önce öğrenelim. Aynen öyle. Let's go! Oyuna ışınlanıyoruz, hadi bakalım. Acaba oyun ne? İlk defa oynayacağım. Tavsiyeleriniz üzerine şu anda oynuyorum. Evet, ne diyor? Ee, bu bir e, oyunun mekaniklerini anlatan öğretici mod. Tamam, okey. Evet, bunları alabiliyormuşuz. Oo, oy, tamam, bir şeyleri alabiliyorum galiba. Okey. Açılabilir bazı şeyler var diyor, tıkla diyor sadece. He he. Tamam, bir şeyleri açıp kapatabiliyorum. He, acaba bunların içine ne koyacağım? He. Baktın karşına yabancı biri geldi. Ne yapacağını biliyorsun diyor galiba. Aynen. Aa, anladım. Evet. He. Sanırım bunu. He, anladım. Sonra bunu alacağım. Sonra bunu alacağım. Ama ben noob'ları seviyorum. Niye noob'ları öldürüyoruz ha? Ben seviyorum noob'ları ya. Neyse. Sonra bunu içine atacağım. Ve kapan. Lan. O kafası görünüyor ya. Ya dur. La. La oğlum. La ne kadar kilolusun sen. Girsene düzgünce içine. La. La alo. La. La kafanı çek. Alo. Aa, aa, o on üç saniye içerisinde birisi gelecekmiş. Okey. Aa, Aa, görmez görmez görmez. Görmez görmez, bir şey olmaz. He he. He. Şş, şş. Şöyle at, ittir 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 ittir, şöyle ittir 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 ittir. Ha ha ha. Oldu oldu oldu. Arkadaş geldi. Arkadaşım hoş geldin. Ne haber lan? Kardeşim hoş geldin. Nasılsın? İyisin. Ee, canım arkadaşım benim, hoş geldin. Kesinlikle az önce hiçbir şey yapmadım. Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok orada. Oraya hiç bakma. Gerçekten orada bir şey yok yani. Orada orada bir şey. Evet, arkadaşım gitti. Güzel. Ee, bu kadardı galiba. Anladım. Anladım. Tamam. Görevimiz bedenleri saklamak. Ta ki arkadaşlarımız gelene kadar. Tamam, anladım. Arkadaşlarımızın bu bedenleri bulmaması gerekiyor. Hmm, anladım. Ya bulurlarsa? Diyelim ki cesedi saklamadım. Buraya koydum. Bulurlarsa ne olur? Gelin görelim. Bu arada buradaki hala duruyor mu? <gasps> La buradaki hala duruyor. Ne kadar saklayacağım? Neyse de, hadi diyelim ki yakalandım. Ne olacak? Evet, hep birlikte görelim. Evet, on, on, on dört saniye içerisinde bir arkadaş gelecek. Hadi yakalasın bakalım ne olacak, merak ettim. Ne olur ne olmaz arkadaşlar, bize bir anda bağırır çağırır falan, şunu elde tutalım. Şu hazırda dursun bakayım. Gel bakayım, gel. Gel gel. Gel gel. Gel. Aha.
Yakaladı, ne olacak? Ha evet, onu öldüremiyormuşuz. Anladım. Oyun gayet güzel. Oyunu anladım. Artık başlayabiliriz. Evet, oyunun mantığı gerçekten güzel. Oyunun mantığını gerçekten beğendim ve hadi bakalım. Bu eğlenceli olacak. Gerçekten eğlenceli olacak. Hemen bir harita seçelim. bin dokuz yüz doksan beş evi olsun. Ee, tek oyunculu olsun. Zorluk en zor modda olsun. Aynen öyle. Aynen öyle. Ee, kaç yabancı gelsin? Eve eve beş tane yabancı gelsin. Evet. Neden en zorda başladığımı sormayın. Çünkü ben biliyorsunuz üstesinden gelebilirim. Evet, bıçağım da buradaymış. Oy güzel bıçağım benim. Oy benim güzel bıçağım. Evet, gelsinler gelsinler. Yabancı var mı bakayım? O. Ee, evet, bu yabancılar biraz fazla sanki. Ee, evet, bu yabancılar. Ee, ney? Ee, ne ara öldüreceğim tam olarak? En zor modda oyunu denedim. Sanırım direkt direkt onları temizlemem lazım. Hızlı bir şekilde. Koş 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 koş. La oğlum burası banyoymuş. La dur, bıçağım kaldı. Abi yetişemem ki, çok zor. Oyunun en zor modu da bayağı zormuş. Dur bakayım. Aa geldiler. Çabuk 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 çabuk. Çabuk çabuk. Çabuk çabuk çabuk. Abi imkanı yok. Bu ne? En zor mod ne? Oğlum böyle mod mu? İmkanı yok. Tamam, bunu biraz kolaylaştıralım. Bu mod gerçekten imkansız oldu. Evet, şu an daha iyiyiz. Daha kolay bir bölüm açtım. Evet, yine aynı ev ama sadece biraz daha kolay. Aynen öyle. Ee, az önceki imkansız gibi bir şeydi. Tamam, ben hazırım. Yabancıları ortadan kaldıracağım. Bu biraz hızlı bir ölüm oldu. Gel bakayım. Seni saklayalım, gel. Gel gel. Ha, buraya gidemiyorum. Sadece eve mi saklayabiliyorum? Aa, sadece evin içine saklayabiliyorum. Lan dışarıya gömseydik ya. Allah'ım. Neyse dur. Şunun içine. Sen şöyle şunun için gir bakayım. Gir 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 gir. Gir. Gir içine. Hop lan lan. Lan lan çabuk gir. Çabuk gir. Çabuk gir. Şşt, la. Üstüne çık. Üstüne çık. La. Çık. A. Tamam tamam. Eli görünüyor ya. Eli görünse bir şey olur mu? Bir şey olmaz herhalde. Arkadaşım hoş geldin. Hoş geldin. Aa, aa nasılsın arkadaşım? Evet, ev turu mu yapıyoruz? Testo Taylan ev vlogu. Reddedet. Şş, aa, burada bir şey yok. Ee, o, Testo Taylan hoş geldin. Hoş geldin. Evim böyle işte Testo Taylan. Ne yapalım, video çekiyoruz işte Testo Taylan. Öyle işte. Evet, ne yapalım? Ay altıma sıçtım. Neyse hadi git git hadi git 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 git. Hadi git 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 git. Şş, kış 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 kış. Başka bir şey yok, başka bir şey yok. Hadi hadi. Ya üst kata da çıkıyor ya. Bu ne lan? Oğlum bu ne? Bütün evi gezdi misafir. Bu nasıl misafir? Evimi gezmeye mi geldin? Benimle sohbet etmeye mi geldin? Evimi gezmeye mi geldin? Çıksana lan evimden. Alo. Şşt, alo. La. Arkadaşını evden at. Atayım mı? Atabiliyor muyum? Paralı. Lan oğlum parayla adamı evden kovuyorum. Böyle bir şey olur mu? Benim evim değil mi burası ya? Neyse gitti.
Ah, Allah'tan yerdeki bıçağı görmüyorum. Aa, aa, hop. Evet, seni saklamalıysan. Sen yabancısın, gel. Dur, seni nereye saklayalım? Bunu nereye saklayalım biliyor musunuz arkadaşlar? Bunu aynen. Bak burası çok mantıklıymış. Aç burayı. Gir bakayım içeri, gir gir gir. Gir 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 gir. Kal böyle ayak. Dur dur öyle, dur öyle, dur. Al Allah belanı. La oğlum dur şurada dur. Kapat. Kapat kapat kapat. La kapı kapanmıyor. Ha. Ha. Ha tamam. Hoş geldin, hoş geldin komşu. Hoş gelmişsin. Hoş gelmişsin, her şey yolunda. Ay, nerede? Oh. Oha nasıl dönüyor? Wow. Ahem, ahem. Hoş geldin, hoş geldin Testo Taylan. Merhaba. Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. La ben bunu bloklayamıyor muyum ya? Girme lan evime. Bence bu annelerimizin hayalindeki misafir ya. Etraf dağınık mı diye kontrol ediyor. Yerde pislik görürse direkt kızacak. Ya bu nasıl ya? Nasıl temizlemezsiniz buraya ya diyecek bence misafir. Aha gitti. Nice. Hadi görüşürüz. Bay bay. Devam ediyoruz. Dürüm dürüm. Evet, bir sonraki noob'u bekliyorum. Dım dürüm. Dürüm. Acaba nereye kadar dayanabilirim? Acaba kaç tane e, ceset saklayabiliriz? Çok merak ediyorum şu an. Dıt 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 dıt. Gel. Seni nereye koyacağım biliyor musun? Seni Seni ne yapayım ben? Oğlum ben bunu ne yapayım? Aha dur. Bekle. Aha buldum. Geç bakayım şöyle. Geç geç geç. İnşallah adam susamaz da bir şey istemez. Dur. Oğlum bunu ben nasıl koyacağım? Çok zor. Dur. Lan! Eyvah! Hayır. Dur şurada. Dur şurada. Düzgün dur. Düzgün dur. Dön dön. Ee, şöyle bir dakika. Gelme gelme gelme. Gelme. Şöyle yap. Dur. Dur. Al. Aa! <laughs> Ne yapacağım? Şşş, şurada. Evet. Ee... Hoş geldin. Hoş geldin Testo Taylan. Hoş geldin. Ne haber? Nasılsın? <laughs> Her şey... Gene de iyi denedim. Gene de iyi denedim bence. Evet, başa dönük. Öl lan. Öl. Hemen ölüyor bu da. Dur, bence üst kattan başlayalım. Ee, burada ne var? Burada burada koyabileceğim bir yer yok ki. Dur bakayım. Yatağın altına girebiliyor mu lan bu? Şşt, gir lan yatağın altına. Gir lan yatağına. Aha. Aa, oluyor lan. Aa! Oluyor. Hop dur. Ha, dur bunu şöyle yapalım. Şunu şöyle yapalım. Seni bekle, hemen ayarlıyoruz. Dur gelme gelme komşu gelme. Şunu şöyle şuraya koyalım. Düz yat bakayım. Yatağa getir. Getir yatağa. Dur çevir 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 çevir. Of ne kadar kaslıyım. Nasıl çeviriyorum yatağı? Yatağı şöyle koy. Evet, hiçbir şey belli olmuyor. Güzel, çok güzel. Evet, hiçbir şey belli olmuyor. Harika. Komşu hoş. Oğlum burayı nasıl dağıttım ben? Bir şey yok, bir şey yok. Komşu hoş geldin komşu. Komşu hoş geldin. Komşucum nasılsın? Evi beğendin mi? Yeni taşındık biz de işte buraya. Ee, her şey güzel ee, falan filan. Evet, muhtemelen bulamayacak. Bence yatağın altına gidip de bakmaz yani, değil mi? Aha gidiyor. Bakalım bulacak mı? Hehe. He, güzel değil mi? O, o da çok güzel değil mi odalar? He, değil mi? Çok güzel. Hehe.
<laughs> Oraya girme, oraya girmesen de olur ya. Ya gir, gitme oraya fazla ya. He, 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 oraya çok gitme yani, aynen. He, he. He, güzel değil mi? Aynen, hadi git artık, yeter. Çok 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 kaldın, hadi git. He. Güzel. Yatağın altına bakmadı. İyiyiz. Evet, yine başlıyoruz. Bu sefer nereye saklamalıyım? Çimin içine koysam çok mantıklı bence. Öl. Dur bakalım, seni çimene koysam şöyle. Aa! Aa! Oğlum çok akıllıyım lan. Hop tamam. Şşş, şşş, sakla sakla. Heh. He tamam. Bence görünmüyor. Bence görünmüyor. Siz bir şey görebiliyor musunuz? Bir zahmet göremesin ya. Misafir bir zahmet göremesin. Hiçbir şey görünmüyor oğlum. Bak bakalım, bence göremeyecek. Bence göremeyecek. Hiçbir şey görünmüyor. üç, iki, bir. Hop. Testo Taylan hoş geldin. Evim nasıl? Bak burayı yeni tuttuk. Hiçbir şey görmedi lan. Güzel. İyi iyi. İyi bu arada, bayağı iyi yaptım ha. Mantıklı. Çimen çok mantıklı. Ah gez istediğin gibi eve. Evi, evi rahat rahat gezsen. Hah. Beden ne de olsa dışarıda, sıkıntı yok. Tamam. Ben rahatım. Bu turda kazandı muhtemelen, göremeyecek. Evet, Samet Karataş ev vlogu çekiyor şu an içeride ama videoyu çeken Testo Taylan, ben değilim. Birader gider misin artık evimden ya? Yeter be, yeter be. Camdan bana bakıyor. Ne bakıyorsun ya? Git artık evimden ya. Yeter be. Yürü. Hadi. Ve, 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 ve. Evet, çimen taktiği gerçekten işe yaradı arkadaşlar. Hiç işe yarayacağını düşünmemiştim. Bir sonraki turda buradaki çimeni doldururuz o zaman. Evet. Güzel, güzel. Aa, kuyuya, kuyuya atabilir miyim acaba? Hoş geldin. Evet, kuyuya gidemiyorum. Ah be. Neyse sen bir öl bakayım. Sen öl. Evet sen öl. Çok güzel öldün. Tebrik ederim. Sen şuraya gir bakayım. Gir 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 gir. Bu, gir gir gir. Gir lan lan gir lan. Lan. Giremedi, dur. Dur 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 dur. Şöyle. Aa görünüyor. Dur şöyle dur. Heh, heh. Evet aynen aynen tamam oldu. Eli görünüyor da görmez herhalde ya. Görmez görmez. Şşş, görünmüyorsun değil mi lan? Görünme ha. Aman ha. Şşt. Aman dikkat. Aman sakın görüneyim deme. Sakın. Elini içeri tık. Elini içeri tık. Lan geliyor, çabuk çabuk. Aa, herhalde görmez ya. Herhalde görmez diye umuyorum. Evet. <clears throat> Hoş geldin. <laughs> He, enayi görmedi. <laughs> Bye bye. Enayi görmedi. Bye bye, görüşürüz. Evet şimdi işler zorlaştı çünkü çalıların içi neredeyse doldu. Gerçi burası boş. Burayı da kullanabiliriz. Evet bu turda burayı kullanalım. <laughs> Uhu, kolaydı. Kolay oyun, kolay oyun. Noob gel bakayım. Gel bakayım. Uuu. Uuu. Hop, keşke uf sesini koysalarmış. Evet gel bakayım, seni şöyle çevirelim. Evet hemen şöyle yat bakayım. Yatar pozisyona geç bakayım. Daha öyle değil. Heh. Ha, böyle de olur. He, idare eder, idare eder. Biraz daha. Heh, heh. Aynen, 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 çok iyisin. Kal öyle. Ya kolun görünüyor kocaman ya. Aman ha, aman ha, bak adam geliyor, sakın görüneyim deme. İyi bence böyle. Gözleri görünüyor ama. Neyse bir şey olmaz, bir şey olmaz. Çok çok görünmüyor herhalde. Ha, aynen. Aynen iyi iyi, böyle iyi, böyle iyi, böyle iyi. Görmez değil mi lan? Chat arkadaşlar, oğlum chat diyorum, yayındayım zannediyorum kendimi. Hoş geldin. <laughs> Ne haber? Tamam, görmedi. Sıkıntı yok. Evet, misafir evimizi gezerken benim aklıma bir şey geldi. Bunun içi boş ya. Ben bunu direkt dışarıya çıkarsam işim daha kolay olmaz mı? He. He, ben şunu işi dışarıya koyayım da ne de olsa. Bence çok zekice. Bunları dışarı çıkarabiliyor muyum? Ee, aha çıkarabiliyorum. Aa güzel. Hop dur. Şunu la la çıkaramıyorum. Dur. Misafir e, evden çıkamazsın, izin vermiyorum. <laughs> Misafirin yolunu tıkadım. Ee, misafir takılı kaldı. Evet, misafiri göndermiyoruz arkadaşlar. Evet, artık artık sıra sende. Ulan ulan kesebiliyor musun? Fıçı fıçı fıçı. Fıçı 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 fıçı. Yok, misafiri kesemiyormuşuz. Ah be. Bunu buraya çıkarmamız iyi oldu. İşimiz kolaylaştı en azından. Evin içinde evin içinde uğraşmayız. Direkt bunun içine atarız bence. Yani böyle daha iyi oldu o yüzden. Hoş geldin Noob kardeş. Fıçı. Hoy gel. Gel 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 gel. Hiç uğraşmayalım, sen direkt bunun içine gir. Beni de yorma. Heh, kapat kapağını da. Kal onun içinde, tamam mı? Heh. O sırada ben de dışarıya başka bir şeyler çıkartayım. Ne saklayabiliriz? Bunu sökebiliyor muyum? Of, bunu, bunu sökmek zor. Bunu sökemeyiz. Buzdolabı. Buzdolabını sökebilir miyim? Ha, mantıklı. Gel. Buzdolabını söktüm. <laughs> Buzdolabını söktüm. Adam dolabı söktü götürüyor. Aha dolabı söktüm. <laughs> Şey e, komşu biz yeni taşınıyoruz da eşyalar dışarıda kaldı ya. Arkadaşlar görmesi imkansız bu arada. Yani şunun içindekini görmesi imkansız. Hoş geldin. Ne yapıyorsun lan? Dolaba niye bak? Dolaba niye vurdun? Manyak bu ya. Neyse. Bir sonraki turda bunun içine koyarız o zaman. Evet kolaydı. Bu, bu bölümü de geçtik, güzel. Şimdi şunu öyle bir açıyla ayarlamalıyım ki bence ileride bunların arkasına bile koyabiliriz arkadaşlar. Ne düşünüyorsunuz? Bence olur. Bence ileride bunların arkasına bile bir şeyler koyabiliriz. Tamam, bunu aç. Evet, hoş geldin, hoş geldin, sıra sende. Fıçıya. Gel bakayım, gel. Gel. Hop. Umarım bunu saklayabilirim. Şunun içine adam gibi gir, tamam mı? Düzgün gir ama. Kal öyle, kal öyle, kal, kal öyle, kal öyle, düşme, düşme. Hop, kapa kapa kapa. Kapa. Görünüyor ya. Ya oğlum ayağını çeksene. Ayağını çek. Ayağını çek. Ya! Döndürelim bunu. Ee, dön. Dön. Döndürebiliyor muyum? Eyvah. Eyvah. Abi bu görünüyor. Vallahi görünüyor. Abi bu adam bunu net görür. Kesin görür. Lan. Çık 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 çık. Aa, hayır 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 hayır. Aa, aa, eyvah. Ee, şuraya gir. He. He. Şş, şş, şş. Aa, hayır hayır. He. Merhaba. Gerizekalı görmedi. He. Lan düzgün gir şunun içine. Görecek. Aa. Şöyle. Aa olmadı. Ha, ha, öyle dur, öyle dur. Evet, evet. Huh. Kıl payı, kıl payı, kıl payı çok ucuz atlattık. Görüşmek üzere. Tekrar beklemeyiz. İnşallah ölürsün. İnşallah bir daha gelmezsin. İnşallah kafana meteor düşer. Evet. Abi bu dolap çok sıkıntı. Bu dolabı etkili kullanamadık. Ee, o zaman şöyle yapalım. Bunu çevirelim. Döndür bunu, döndür. Heh, heh, aynen. Arka böyle olsun. Buradan tıkarız en kötü. Hoş geldin. Gel bakayım, seni keseceğiz. Hop, öl bakayım sen. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Oh, tamam, sakin sakin. Hop. Dur, sessiz ol, sessiz ol, ses çıkarma. Şuraya gir bakayım. Sakin, güzel gir. Heh. Heh. Kapat. Kapat.
Tamam. Buraya bakmaz. Buraya bakmaz. Tamam. Girmez. Buraya gelip de böyle bakmaz bence. Böyle gayet iyi. Şöyle biraz ittireyim. Heh. Heh. Şöyle biraz daha ittir, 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 ittir. Heh. Heh. Tamam. Bence hiçbir şey görünmüyor. Harika. Mükemmel. Hoş geldin Testo Taylan. Merhaba Testo Taylan. Bakma oraya, bakma. Bak gitme oraya. Alo. Heh. Aferin, adam ol. Adam ol, gitme oraya. Heh, tamam. Güzel. Bu turu da atlattık muhtemelen. Kolaydı. Ben o sırada evden yeni bir şeyler çıkartayım. Ee, bunun içine ben bir şey koyarım. Gel bakayım. La ne bakıyorsun? Dur şunu al. O, oy. Hop, dışarı çıkartabiliyor muyum bunu? Evet, bunu çıkartması biraz zor olacak. <laughs> Bunu içeriden nasıl çıkartacağım gerçekten bilmiyorum. Oğlum nasıl çıkacak bu? Çevir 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 çevir. La çevir. Çıkartamıyorum. Çıkartamıyorum. Allah. La la. Eyvah eyvah, bir problemimiz var. Ben bunu buradan çıkartamadım arkadaşlar. Evet. Ee, bu dolabı nasıl çıkartacağım bilmiyorum. Çok büyük. Fazla büyük bu. Evden çıkmıyor bu. Çıkartamıyorum. Dur. Çevir. Heh. Tamam, çok iyi. Eyvah, noob geldi. Noob geldi. Hızlı olmam lazım. Çık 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 artık evden. Lan. Aha, çıkarttım. Dur. Sakin. Sakin. Şöyle koyalım şimdi geçici olarak. Hop. Adam gelecek. Adam gelecek. Adam gelecek. Öl. Sen geçici olarak şuradaki çimene girersin bence. Gir. Gir gir. Girersin girersin girersin. Hadi. Hadi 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 hadi. Sen girersin buraya. Sen yaparsın sen ya. Uslu çocuk. Uslu çocuk. Gir bakayım oraya. Gir, aferin. Aa, la, oğlum düzgün girsene şuraya. Heh. Kal orada uslu çocukçuk. Aynen kal orada. Ya görünüyor bu ya. Çok görünüyor. Dur. Gir. Gir. Abi. Ee, şöyle şu araya sıkışsan. Kal orada. Kal orada. Kal kal kal. Şş, şş, şş. Heh. Orada kal aynen. He. Tamam. He. He. Dırırın dırırın dın dırı. He. Tamam, bunu da böyle koy. Aa, oraya gitme, gitme oraya. He. He. Hoş geldin, hoş geldin. Nasıl nasıl gidiyor? He. Mal. He, tamam. O, oğlum görünüyor. Ee, dur sakin. Ee, şöyle yapıyoruz. Şöyle çevir, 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 çevir. Şöyle yap, şöyle yap, şöyle yap. He. He. Tamam, bunu buraya şöyle koyalım. Heh. Tam böyle. Evet, tamam. He. Artık bir şey görünmüyor. Tamam, güzel. Bunu da böyle açalım. Tamam. Güzel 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 güzel, tamam. Ha, harika harika. Görüşmemek üzere. Sen öl artık ya. Evet arkadaşlar, bu sefer bu dolabı kullanmamız lazım. Aslında bunu biraz beriye çekeceğiz şöyle. Bunun arasını da kullanabiliriz bak, biliyor musunuz? Biraz daha ittirelim bunu bak. Tam ikisinin arasını da kullanabiliriz. Dur bekle. Noob geldi. Eyvah. Evet, bunu bunu ayarlaması çok zor. Bunu ayarlaması zor, hiç zaman kaybetmeyeyim, ben kullanayım direkt. Öl sen. Öl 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 gel. Gel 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 gel. Gir sen şunun içine. Gir bakayım aslan parçası. Aferin sana. Aferin oğluşuma. Oy. Ne güzel girdin lan sen öyle. Aferin sana. Kal orada öyle. Uslu uslu otur orada, tamam mı? Harika. Ben o sırada bir sonraki saklama yerimi ayarlayayım. Evet. Ee, Sonraki saklama yerim neresi olabilir? Şu dolabı alabilirim. Evet, bu dolabı alabilirim. Harika. Ya da masa. Masanın altı. Masanın altını kullanabiliriz. Masanın altını kullanalım bence. Hoş geldin. Orada bir şey. Oy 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 oy. Kapıyı falan açma dolabı sakın ha. Oğlum mahvoluruz ha. Aman ha. Hocam şu masayı çıkartacağım da bir el atabilir misin komşuya? Ee, değiştireceğiz de bunu. Aynen aynen. Bizim hanımla bunu değiştirmeye karar. At sana zahmet bir el at. Şu kapıyı aç da ben bunu bir çıkarayım ya. Ha aç kapıyı, aç aç. He he dur. Şunu bir çıkartalım ya. Dur. Eyvallah. Aa, ya hemen gitti adam ya. Ne güzel yardım edecekti bana. Ben bu masayı buradan çıkarabilir miyim? Benim bu masayı buradan çıkartmam imkansız gibi bir şey. <laughs> Bu masa buradan çıkmaz. Abi noob geldi. Yandık. Yandık. Nereye koyacağım? Nereye saklayacağım? Öl. Ee, hmm. Hmm. At buraya. Bunun yanına at işte. Kalsın burada ikisi. İki kardeş kalsın burada ya. Ne olacak? Görünmez etmez ya. Koy bunu. Şunu da biraz daha ittir. İttir şunu. İttir ittir ittir. Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. İttir şunu. Ha. Ha. Ha, mükemmel. Ne olacak ya? Kafa rahat abi. Lan tamam, sıkıntı yok ya. Aynen öyle. Aynen öyle, hiçbir şey yok. Hiç. Allah, bura biraz. Oğlum. La hayır. Görünme, görünme, görünme. Yakarsın beni. Yok. Burada bir şey yok. Görmez inşallah ya. Abi inşallah şunu görmez ya. Hoş geldin arkadaşım. He he he. Oh. Ah. Çok yaklaşmıştım. Revive diyeceğim, dur bakalım. Revive diyeyim, revive diyeyim. Bence bence buradan revive atılır. Robux verip yeniden dirileceğim. Bence burada, evet, oyun devam ediyor. Tamam, güzel. Bir dakika. Burada revive atılır. Bunu çözmenin bir yolu olmalı. Şu tarafı biraz daha ittirirsem orası toplanır sanki. Abi kafa görünüyor ya. Ya bir nokta daha mı geldi? Aa, bir nokta daha geldi. Nereye saklayayım bunu? Şöyle yukarıya at işte ya. <laughs> Abi burası çok doldu. Evet, bura... Gel, seni başka bir yere saklayacağız. Gel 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 gel. Seni seni Allah, kapı açılmıyor. <gasps> Aa! Aa! Kendime tuzak kurdum resmen. Nereye saklayacağım seni? Aa, burası. Vallahi bura. Gir lan, gir gir. Gir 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 gir. Gir. Dur, kal öyle, kal öyle. Hop, kapa. Tamam. Dur la. Kap kapa kapa. Ha tamam. Nice. Nice nice nice. Bu turda kurtulduk. Abi şu masa çok sıkıntı ya. Şu masayı dışarı çıkarmam lazım benim. Hatta şöyle bir şey yapabilirim ya. Ben niye uğraşıyorum ki? Dur. Şunu şöyle çevir. Çevir. Hop. Aynen öyle. Misafirimiz geldi mi? Aa, misafirimiz geldi. Misafir. Aha, evde. Hoş geldin misafir. Ve evet, misafir yanlışlıkla oyunu bug'a soktu ve bence bu bug işime yarayabilir. Misafir masamı bug'a soktu ve bu çok işime yarayacak bence. Ne yapacağımı anladınız. Evet. Umarım bunun içine birilerini koyabilirim. Evet, oyunumuz gitgide zorlaşıyor. Git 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 evden, bir daha gelme ne olur. Evet, hazır mıyız? Bu sefer işimiz gerçekten zor olacak. Oyun gitgide zorlaşıyor. Bakalım ne yapabileceğim. Evet, noob geliyor. Hazır mıyız? bir, iki, üç geldi. Öldürdüm. Gel bakayım. Seni seni çok güzel bir yere koyacağım. Sen şuraya girersen çok çok güzel olur. Harika olur bir hatta, biliyor musun? Sen şuraya girsene bakayım. Sen sen şuraya bir gir bakayım. Aha.
Umarım görmez. <laughs> Umarım görmez. Çok güzel sakladım. Buraya ben iki üç ceset daha tıkarım. İnşallah görmez lan. Umarım görmez. Evet, görmez herhalde ya. Şöyle biraz daha ittir. Şöyle yap. Görmez görmez. Herhalde görmez. Görmez görmez. Şöyle biraz daha. Aynen. Görme ya, görme ya. Bunu görme abi ya. Görür mü sizce? Arkadaşlar sizce görür mü? Görmesin ya. Arkadaşım hoş geldin. Gel gel. Gel gel. He. He. Ne güzel ev değil mi? Oğlum onu görür lan. Bilmiyorum, çok belli duruyor. Çok çok göze batıyor. Aa, görmedi. Ana! Oğlum görmedi lan. <laughs> Oha. Oğlum görmedi lan. <laughs> Mal. Aa, görmedi. Oğlum harbi salak bu. Tamam. Tamam. Güzel, güzel, iyi, iyi, bu iyi, bu iyi bir şey. Hadi görüşürüz, görüşürüz. Aa, ulan öl, öl ya. Neyse tamam. Evet, tamam, oraya ben bir tane daha noob koyarım. Ben oraya o sandalyenin, masanın içine bir noob daha koyarım. Oğlum düşüyor bu ha. Düşme lan. Şşş. Ulan düşmez değil mi? Düşmez ya, düşmez, düşmez. Hiçbir şey olmaz, hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz ya, ne olacak ya? Hiçbir şey olmaz. Fırat bu abi. Tut şunun ucunu döşeyelim abi. Hop dur bekle. Hop dön bakayım, dön bakayım aslan parçası. Gir şuraya. Aferin. Aferin oğluşum. Aferin oğluşuma. Uy, nubiş. Aferin sana. Kal orada öyle uslusun, tamam mı? Güzel. Kolaydı. Kolaydı, kolaydı. Evet, mükemmel. Merhaba. Merhaba, merhaba. Orada bir şey yok. Oraya hiç bakmana gerek yok. Gel evimi tanıtayım sana. Yukarıda hiçbir şey yok zaten gördüğün gibi. Yani bence orada hiçbir şey yok. Hehe. Hehe. Dekorasyon. Dekorasyon, dekorasyon. Aynen, sanat eseri o. Sanat eseri. Onlar heykel, gerçek değil. Aynen. Ee, burada garajımız var işte. Arabamız yok ama garibanız biraz. Malum e, Türkiye olunca. Evet. E, aynen. Orada bir şey yok. Evet evet evet. Aynen, tamam tamam, güzel. He he, oldu. Oldu. Gene kurtuldum lan. Gene kurtuldum. Hadi görüşürüz. Hadi eyvallah bay bay bay. Tamam. Oh. Oraya bir tane daha sığar mı? Bir şey diyeyim mi? Ben buraya bir tane daha sığdırırım lan. Tam şuraya bir tane daha sığar ha. <laughs> Nice, çok iyi çok iyi. Ben oraya bir tane daha sığdırırım. Ver abi bıçağı. Noob hoş geldin. Öl. Gel gel gel. Gel, tam sana göre bir yerim daha var. Gel. Gel gel gel. Gel, bu evi öğrenci evine çevireceğiz abi. Evet, aa, gel bakayım. Gel bakayım. Gir sen şuraya. Uslu uslu gir hadi. Hadi hadi. Allah. Harbi mi diyorsun sen? Girmeyeceksin mi? Girersin ya, girersin. Girersin. Aynen. Bro süpersin. Kal orada uslu uslu, tamam mı? Güzel. Arkadaşlar başka yerim kalmadı. Durun. Yeni bir yer ayarlamam lazım. Hem. Bunu, aa, bunun altında da vardı alan. Buraya da saklamışım. Burada bir şey var mı?
Bir şey değil mi? Buraya bir şey yapabilirim sanki. Buraya bence bir barikat gibi bir şey örelim şöyle. Bunun arkasına koyarız biz. Aynen. Böyle bir şey yapalım. Aynen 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 aynen. Yatağı da şöyle dik yap. Dur abi dur, şunu şöyle. Ha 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 şöyle yap. Tamam. Evet. Burası bence gayet güzel oldu. Tamam tamam. Buraya da şuralara atarım ya. G- girmez bence buraya. Buralara bakmaz herhalde. Şunu da şöyle çek. Girme abi buraya. Buraya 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 bakmana gerek yok. Hiç girme. Hoş geldin. La o aa kırıyor. La o o evimi dağıttın lan. La. Evet, bu plan pek işe yaramayacak gibi. Adam etrafı yıkıyor arkadaşlar. Aa, duş var. Aa, duşa koyabilirim. Duşa koyabilirim. Duşta boş yer var. Tamam dur. Dur dur dur. Duşta boş yer var. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Hoş gel, öl lan, öl. La, oğlum, al bu şey. Ha. Gel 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 gel. Gel gel gel, seni sana bıcı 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 yaptıracağım, gel. Bıcı bıcı yaparım. Bıcı bıcı yaparım. Nalinle mis gibi kokarım. Heh. Otur orada uslu oğluşum benim, tamam mı? Otur orada uslu oğlum benim. Tamam güzel. Bu da tamam. Evet hadi bakalım, hadi bakalım. Hoş geldin. Hoş geldin Testo Taylan. Oraya bakma Testo Taylan. Bakma oraya. Oraya bakmana gerek yok. Evet bakma oraya. Aynen. Bak etrafa. Aynen oralarda bir şey yok zaten. Gezebilirsin. Kafana göre takıl hocam. Buralar rahat. Aynen öyle. Bu da zaten bizim heykeltıraş sanat eserleri biliyorsun. Bizim e, sanatlar bunlar. Heykellerimiz. Evet burada bir şey yok. E, aynen burada kesinlikle bir şey yok. Aynen öyle. <laughs> Gel üst katımıza çıkalım isterseniz. Gel gel üst kata gel. Burada banyomuz var. Pardon, yatak odamız var. Biraz dağınık. Sen dağıttın tabii mal herif seni. Evet hemen burada banyomuz var. Banyomuza bakmak ister misiniz? Evet banyomuz da bu şekilde. Gerçekten çok güvenli. Hiçbir şey yok. He. He. Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Aynen hiçbir şey yok. Bay bay. Bay bay. Hadi görüşürüz. Oh. Ya sandalyenin üstünden düşmüşler. Ya <laughs> sandalyenin üstünden düşmüşler. Neyse lan, çok iyi oynadık bence. Bence bayağı iyi ilerledik oğlum. Arkadaşlar ben bu oyuna on üzerinden on veriyorum. Mükemmel oyun lan. Çok sevdim. İyi ki de bu oyunu bana önermişsiniz. Bayıldım. Muazzam. Çok eğlenceliydi. Teşekkür ederim kim önerdiyse. Roblox videolarının devamının gelmesini istiyorsanız like atıp kanalıma abone olabilirsiniz ve ekranınızda çıkan diğer videoları tıklayarak da kanaldaki başka videolara gidebilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın ve başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.